Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Roblox'ta nasıl eski mouse imleci yapılır onu göstereceğim. Hemen videoyu uzatmadan geçelim. Google'ı açıyoruz arkadaşlar. Buraya Roblox Old Cursor Download yazıyorum. Ben açıklamada size sitenin linkini bırakacağım. Aşağıya iniyoruz. Buna tıklıyoruz. Sonra site açılıyor. Arkadaşlar, aşağıya gelip mouse imlecimiz bu. Arkadaşlar, buradan manuel download'a tıklayın ve yeni açılan siteden download deyin. Ben zaten yüklemiştim. O yüzden bir daha yüklemeyeceğim. Arkadaşlar, yükledikten sonra buraya dosyalarımıza gelip indirilenler diyorum. Sonra buradan indirdiğimiz dosyayı açıyorum. Açamadım. Evet. Arkadaşlar, 3 tane resim var zaten. Virüs olamıyor bu. Virüs olamaz yani. Arkadaşlar, bunu açtıktan sonra Windows arama kısmına app data yazın. Ama yüzde koyun iki tane. Sonra enterlayın. Burası açılacak. Bu üstten app data olana tıklayın. Sonra local. Buradan Roblox'u bulun. Buradan versions yazan. Buradan da versions olan burada content ve textures olana tıklıyoruz. Şimdi buradan cursors yazanı bulacağız. Burada cursors yazıyor gördüğünüz gibi. Tıklayın buna. Keyboard mouse deyin. Sonra burada üçünü silmeyin. Açın arkadaşlar do yüklediğiniz dosyayı. Sizde farklı olacak bu. Ben değiştirmiştim zaten. Arkadaşlar, buradan 3 resmi alıp buradaki dosyanın içine atıyoruz ve hedefteki dosyaları değiştir diyoruz. Evet. Oldu. Arkadaşlar, artık oyununuzu oynayabilirsiniz. Bu kadardı. Ben de şu an arkadaşlar girmeyeceğim oyuna yani. Oyunda droplar yaşanıyor da, FPS dropları. O yüzden şu an oyuna girmeyeceğim ben. Siz girersiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.